İşte benim kum havuzum. Selam, benim adım Alisa. Aa, bu da ne? Matter ve Blaze buradaymış. Acaba Matter ve Blaze burada ne yapıyorlar? Bu arabaların eğlenmesi için havuzda su lazım ama su yok. Çünkü bu Matter araba şişme, bu Blaze de plastik araba. Acaba bu havuzu doldurmak için ne yapabiliriz? Bir bakınalım. <gasps> Buldum. İşte hortum buldum. Şimdi bu hortumla bu havuzu doldurabiliriz. Bu havuz dola dursun. Biz de o arada benim kum havuzuma gidelim. Blaze ve Matter'ı kum havuzuna götürmek için kamyonumuz geldi. Şimdi kum havuzuna gidebiliriz. İşte kum havuzumuza da geldik. Burada çekici Bruder ve plastik traktörüm var. Benim plastik traktörüm çok güzel. Benim traktörümün kocaman tekerlekleri var. Her yerde gidebilir. Bakın, Blaze'in de aynı şekilde traktörüm gibi kocaman tekerlekleri var. Aa, hadi şimdi çekici arabamı inceleyelim. Benim çekicim sarı renkte. Hadi gel hep birlikte özelliklerine bakalım. Burada motorunu görebiliriz. Böyle de platformunu indirebiliriz. Bu şekilde kancasını çıkartalım ve indirelim. İşte bu şekilde çekicinin platformuna arabaları koyuyoruz. Oh, ben biliyorum, bu kancadan başka kimde var? Matter'da. Gördün mü? Matter'da da aynı şekilde kanca var. Yani bu da bir nevi bir çekici. Şimdi bozuk arabamız olmadığına göre çekicimizi geri toplayabiliriz.
Bence artık havuz dolmuştur. Hadi bütün arabaları alıp su havuzunda oynamaya gidelim. Gördün mü? Su havuzumuz dolmuş. Artık hortumu çıkarabiliriz ve oyun oynayabiliriz. Ne kadar çok su olmuş burada. Meter ile Blaze de geldiler. Evet çocuklar, artık yüzebilirsiniz. Bizim bu arabalarımız yüzen araba. Şişme arabalarla ve plastik arabalarla oynamayı çok seviyorum. Çok eğlenceli oluyor. Bununla da oynadık. Hadi şimdi biraz da traktörümüzle oynayalım. Traktörümüz plastik olduğu için suda oynayabiliriz. Gördün mü? Suda bile gidiyor. Çok eğlenceli. Arabalarla su havuzunda oynamak çok eğlenceli değil mi? Hayır, çekiciyle su havuzunda oynayamayız. Onun pilleri var. Eğer suya girerse bu sirenleri bozulur. Ama bu çekici sayesinde traktörü havuzdan çıkarabiliriz. Ben bugün çok eğlendim. Peki sen de eğlendin mi? Benim kum havuzum videolarını hep gelip izleyebilirsin ve like yapabilirsin. Görüşmek üzere. İşte benim kum havuzum. Merhaba, benim adım Alisa. Bakalım kamyon bize bugün neler getirmiş. Bu bir üzüm. Ne renk üzüm olur sen onu biliyor musun? Mor ve yeşil. Haydi şimdi iki çeşit üzüm yapalım. Mor üzümümüz hazır. Şimdi de yeşil üzüm yapalım.
Şimdi de yeşil üzümümüz hazır oluyor. Yeşil ve mor üzümümüzü yaptık. Şimdi buraya koyalım. Bakalım başka ne var? Aa, muz. Muz iki renk olur. Yeşil, sonra da sarı. Yeşil rengimiz var. Şimdi bir de sarı yapalım. Muz ilk başta yeşil renk olur. Muz olgunlaştığı zaman da sarı renge dönüşür. İşte böyle olur muzlar yemyeşil. Sonra olgunlaşır, sapsarı olur. Yeşil muzumuzu buraya, sarı muzumuzu yanına, şekli de önüne koyalım. Şimdi de elma yapıyoruz. Elmalar yeşil, sarı ve kırmızı renk olur. İlk başta yeşil elma yapalım çünkü ben en çok ekşi ve yeşil elma seviyorum. Yeşil elma hazır. Elmamız hazır. Şimdi de sarı elma yapalım. Sarı elmamız da hazır gibi. Ve son olarak kırmızı elmamızı yapıyoruz. Kırmızı elmamız da hazır. Wow! Yeşil elma, sarı elma, kırmızı elma ve şekil. Bakalım kamyonda başka nasıl şekiller var? Bu bir çiçek.
Wow!
Peki çiçekler hangi renk olur? Mor, yeşil, sarı, kırmızı ve mavi.
Evet, çiçeği her renkte yapacağız. Haydi ilk başta mavi çiçek yapalım. Mavi çiçeğimiz hazır. Wow, çok güzel olmuş. Haydi şimdi de kırmızı yapalım. Wow, bu da çok güzel. Şimdi de mor yapalım. Şimdi sıra yeşil renkte. Ve son rengimiz sarı. Haydi şimdi çiçekleri toparlayalım. Mor çiçek, mavi çiçek, kırmızı çiçek, sarı çiçek ve yeşil çiçek. Bu da şeklimiz. İşte biz bugün meyve bahçesi ve çiçek bahçesi yaptık. Bizim bahçemiz rengarenk oldu. Ben bunu çok sevdim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.